Yiğit.
Çok sağ ol Kaptan Avery. Tıpkı eski günlerdeki gibi ha. Elena. Elena. Hey. Hey. Elena hadi. Elena.
Ya, kahramanım.
Ha, bunu yapmış olamazsın. Hayır. Hiç komik değil bu. Ah.
Sen bana çok daha beterini yapmıştın.
Ah, Tanrı aşkına. Kalp krizi geçirtecektin bana.
Aa, dinleyeyim hadi. Bana iyi gibi geldi.
Ah. Bundan sonra aramızda ödeşecek şaka kalmadığının farkındasın, öyle değil mi? Evet, hem de hiç.
Hayır, yanından bile geçmez. <laughs> Tanrım, her yerin çamur olmuş.
Daha önce söyleyen oldu mu hiç? Tuhaf bir romantizm anlayışım var.
Evet, bunu daha önce duymuş olabilirim.
Sohbet güzeldi.
Sohbet güzeldi.